Değerli takipçilerim merhaba. Bu videomuzda İstanbul'un 7 tepesi ve bu 7 tepede bulunan 7 cami hakkında sizlere kısa bilgiler vereceğim. Öncelikle bu 7 tepe yani 7 cami de İstanbul'da Fatih ilçemizde surlar içerisinde bulunmaktadır. Bu tepelerden ilki Topkapı Sarayı'nın olduğu ve Ayasofya Camisi'nin olduğu tepedir. İkincisi hemen üst tarafında Çemberlitaş, Nur Osmaniye Camii'nin olduğu tepedir. Üçüncüsü Beyazıt Tepesi yani Süleymaniye Camisi'nin olduğu yeri ifade etmektedir. Dördüncüsü Fatih Tepesi. Burada da Fatih Camisi bulunmaktadır biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın da kabri. Beşincisi Yavuz Sultan Selim Tepesi. Yavuz Sultan Selim Camisi bulunmaktadır. Altıncısı Edirne Kapı Tepesi. Burada da Mihrimah Sultan Camii bulunmaktadır. Yedinci tepemizde biraz daha farklı olarak Koca Mustafa Paşa Tepesi. Burada da Haseki Külliyesi yani Cerrahpaşa Camisi bulunmaktadır. Tepelerimiz İstanbul'u simgeleyen Fatih ilçesindeki 7 noktada bulunmaktadır. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.